Bölge lokasyonundayız arkadaşlar. Bölüm altının gizli bölümlerini kayıt altına alıyoruz. Şehri savun, kuşatma bölümü. on bir tane gizemimiz var. İlkiyle başlayalım. Bölüme buradan başlayıp hikaye icabı geliyorsunuz. Şuradan çıkışınızı yapıyorsunuz. Buradan. Savaş alanı burası. Geniş bir alan. Sol tarafa gittim. Burada bir soru işaretimiz var. Şöyle bir yer. Çıktığımız nokta şu kapı. Burada yaşam tılsımımız var. Full ise gizli bir bölge bulduk. Lokasyon olarak burası. Kapıdan çıkınca solda. Birinci bir bölgemiz bu şekilde. Diğerleriyle devam edelim. Gizli bölgeyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bir öncekini şuradan almıştık. Şu anda da buradayız. Lokasyon olarak harita daha geri gitmiyor. Burayı açmak için oyuncak olduğunu görüyorsunuz. Mor anahtar ihtiyacınız var. Hemen arkanızı döndüğünüzde şu boşlukta, kırık harabelerde zaten haritada da gösteriyor. Burada anahtarı bulabilirsiniz. Buradan arkanızı dönüp tekrar mağaraya gittiğinizde gizli bölgeye ulaşmış oluyorsunuz. Sniper. Güzelmiş. Lokasyon olarak burada bir sonraki gizli bölgeyle devam edelim. Gizli bölge lokasyonundayız. Haritayı böyle tutarsam buradan yukarı doğru gidiyoruz. iki, üçüncüyü alacağız. Şu soldan devam ettim. Burada bir iki tane soru işaretimiz var. İki tane gizli bölge peş peşe arkadaşlar. Bu alana geldiğinizde şu aradan geçip daha geri gitmiyor harita. Basıyorum ama en uzak bu. Şöyle alttan çıktık. Soldan devam ettiniz. Buraya geldiniz. Burada böyle bir kapışma oluyor ufak. Soldan çıkış var. Buradan içeri girdiğinizde direkt zaten gizli bir bölge buldun diyor. Harita burası on bire üç oldu. Soldan devam edersen de şu yazı gitsin. Soldan şu küçük araya girdiğinizde pembe anahtarı aldığınızda tabii ki pembe anahtar şurada arkadaşlar. Açık alanda olduğu için göstermedim. Pembe anahtarı almadan gelmeyin buraya. Yani bulması zor bir anahtar değil. Önce pembe anahtarı almanız lazım. İkinci gizli yere girmeniz için. Anahtarla geldiğinizde de bir tane daha gizli bölge bulursunuz. İki tane gizli bölgemiz bu şekilde on bire dört oldu. Bir sonraki gizli bölgeyle devam edelim. Şöyle haritayı açacak olursam.
Bölgeyle devam ediyoruz. Gene yüzümü şöyle çevireyim. En son burada gizli, iki tane gizli bölge almıştık. Buradan soldan yukarı dümdüz gittiğinizde burada bir deniz kenarı mı oluyor burası? Böyle bir kapışma yaşanıyor burada. Şuradan geliyorsunuz. Büyük bir tane geliyor. Onu indirdikten sonra burası koruma altında. Buradan içeri girdiğinizde şurada gizli bir şey var. Harita böyle normalde. Yani aşağıdan yukarı bakacak olursak. Burada gizli bir geçit var. Buna girerek gizli bir bölge bulduk. Oranın alt tarafı özellik, özetle bu şekilde gizli bölgeye ulaşabilirsiniz. on birde beş yaptık. Bir sonraki bölgeyle devam edelim. Burada yani gizli bölgeleri çok detaylı dolaşmıyorum. Hatta devam edelim. Buna vurup bunu karşıya itiyorsunuz. Gizli bölgelerdeki hani bulmacalar çok zor değil, o yüzden sandığı da bu şekilde alabilirsiniz. Yönlendiriyor bir nevi sizi. Lokasyonu bu şekilde, çözümü bu şekilde. Bir sonraki gizli bölgeyle devam edelim. Gizli bölge lokasyonundayız arkadaşlar. En son şu üstten bir gizli bölgeye girmiştik. Orada şuraları temizledikten sonra böyle aşağı doğru giderken gene ana görev sizi artık haritayı çevirdim. Çünkü şunun gölgesi şey yapıyor. Buradan içeri girmeniz gerekiyor gizli bölge için. Zaten görev de sizi buraya getiriyor. Burada bir kapışmanız olacak. Bunları niye patlatamıyorum ya? Bitti mi?
Use the portal to get inside.
Bunları indirince şey de doldu. Güç var mı? Sağlık neyse. Geçit açılıyor. Buranın içine girdik artık. Geçitten giriyorsunuz. Özetle bu kapıyı açmanız istiyor, isteniyor. Bu kapıyı açmak için buradan soldan devam. Yine soldan gidiyoruz.
Bunu çekip açıyorsunuz. Şuradaki üç tane, üç mü dört müydü? üç tane şeyi kırmanızı istiyor sizden. İlkini zaten bu geldiğinizde yapıyorsunuz. İkincisi için bizim gizli bölge için devam ediyorum. Buradan çıktıktan sonra iki ve üç şunlar ya. Şurada karşıda şurada bir pencere var. Buradan yukarı pencereden aşağı atlıyorsunuz. Sol tarafı kırdığınızda da gizli bir bölge buldum diye uyarımız çıkıyor. Bu da altıncı gizli bölgemiz. Gizli bölgemiz bu şekilde. Buranın puzzle'ı da çok zor değil, halledersiniz. Bir sonraki gizli bölgeyle devam edelim. Gizli bölge ve e, Yakut lokasyonuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bir öncekini buradan mağaraya girerek almıştık. Şuradan mağaraya. Mağaradan çıkıp buradan devam ettiğinizde ben bir alttan devam etmişim. Burada gene bir girişimiz var. Böyle bir alan. Kodekste şunun üstünde şu yandan zıplayarak çıkabiliyorsunuz. Mağaraya girelim. Hem gizli bölgeyi hem de bunu da almanız için mor anahtara ihtiyacınız var. Zaten mor anahtarı direkt uyarı çıktı mı gizli bölge bulundu diye ya. Oyunun başlarında şuradan alıyorsunuz. Çok mu ilerledim? Yok, şurada ha. Ya açık alanda bunu bulmama ihtimaliniz yok. Şuradaki gizli bölgeyi de açmak için ihtiyacınız oluyor. Anahtarla buraya geldiğinizde de buradaki gizli bölgeyi bulup Yakut'u alabilirsiniz. Gizli bölge buldum. Hem de Yakut. Yakut yani hem gizli bölge kaydına koyacağım hem de Yakut kaydına koyacağım bu videoları. Lokasyonu bu şekilde, bu şekilde ulaşabilirsiniz. Bir sonraki gizli bölgeyle veya Yakut'ta devam edelim. Kaydı başlattım çünkü gizli bir bölge buldum dedi. Bunun çıkışında demin ilkini kaydettiğim yere hemen geri gidiyorum. İlkini mor anahtarla Yakut'u almıştık bir öncekinde. Buradan aslında dışarıya çıkış yolunu takip ettiğinizde nereden çıktım? Buradan geldim. Yok, buradan değil. Aşağıdan yukarı mı zıpladım? Evet. Mecburen geri gidiyorum. Bu alanda şu yukarı zıplayıp burayı açıyorsunuz, şu kapıyı. Bunun arkasında altınlar var. Buradan çıkmak için özetle. Buradan gelip Yukarı, daha doğrusu çıkış yoluna, gizli bir bölge olduğunu hani dışarıda olmuyordu genelde öyle. Buradan yolu, burada altınlar var. Tık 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 toplaya toplaya devam ediyorsunuz altınları. Sağdan buraya geldiğinizde gizli bir bölge buldun dedi. Bu da sekizinci bölgemiz arkadaşlar. Burada yukarıda. Dediğim gibi orada bir kestim. Burada olduğunu bilsem şey yapmazdım. Ama bu şekilde ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi bir önceki Ruby'yi alırken, Yakut'u alırken buradan yukarı çıkıp yolu takip ettiğinizde gizli bölgeye ulaşıyorsunuz. Yakut'tan sonra. Bir sonraki gizli bölgeyle devam edelim. Gizli bölgeyle devam ediyoruz. dokuzuncu gizli bölgeyle haritada artık bu noktadayız. Başlangıç noktamızın sağ tarafına geldik. Yani soldan böyle yukarı çıktık. Sağdan aşağı doğru geliyoruz. Burada bir alanımız var. Dövüşler mövüşler derken buradayız. Şurada hazineyi görüyorsunuz. Benim sol tarafımda şöyle bir yer var. Böyle bir çukur. Buradan içeri atlıyoruz. Işığa doğru. Bu iş. Sağdan sağdan. Tekrar sağdan yukarı. Buraya çıktığınızda haritadaki altın e, kutusunun oraya çıkıyorsunuz. Bunu kırdığınızda da gizli bir bölge buldum diye tamamlıyor. on birde dokuz. Bir sonrakiyle devam edelim. Devam ediyoruz. Bir öncekini şuradan suya atlayıp buradan altını alıp çıkmıştık bu kapıdan. Kapıdan çıktıktan sonra haritada bu kısımdayız. Bu kısım dediğimde sağ tarafı, başlangıç noktamızın sağ tarafı, artık finale doğru gidiyoruz. En son aldığımız yerden çıkıp buradan karşıya devam ediyorsunuz. Burada kapalı bir yer var. Kırdığınız anda da gizli bir bölge buldun uyarısı veriyor. on birde on sonuncusuyla devam edelim. Bölümümüzdeyiz arkadaşlar. Artık oyunun sonuna doğru gidiyoruz. Haritada buradayız. Bir öncekini şu sol taraftan aldık. Bu kapı açılıyor. Zaten ana görev icabı da buraya gitmeniz gerekiyor. Burada bir kapışmamız var illaki. Olmadan olmuyor.
Taramalı kullanan şeytan. Bunu işlemiyor herhalde. Harbi tarıyor. Tamam mıyız? Gizli bölge için devam. Silahı değiştireyim. Buradan girdiğinizde sizi geçiyorum. Alt bir bölgeye atıyor. Böyle bir bölge. Soldan mı sağdan mı? Kafam karıştı. Sağdan. Buradan kırarak devam ediyoruz. Gene sağ sağ yapıyorsunuz. Bunu kırdığınızda bunun üstüne çıkarak arkanızı dönüyorsunuz. Bu alandayız. Arkanızı dönüp buradaki yeşille buraya çıkıyorsunuz. Bunu indirdiğinizde şurası açılıyor. Tek de atlayabilir miyim dedim. Kaydım. Neyse. Buradan da çıkabilirsiniz. Buradan girdiğinizde devam ediyorsunuz. Altını aldığınızda gizli bölge bulundu. Bu şekilde on birde on bir gizli bölgeleri tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Buradan geri gideceğim ben. Ya da buradan şöyle açıp aynı alana gelebilirsiniz. Ondan sonra da bölümü tamamlamak kalıyor. Gizli bölge lokasyonları bu şekilde bu şekilde ulaşabilirsiniz, çözebilirsiniz. Bir sonraki bölümdeki gizli kayıtlarla devam edelim başka bir videoda. Destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.